Ve hepinize tekrardan selamlar arkadaşlar. Ben Gökay. Bugün sizlerle birlikte PlayStation yani PS5'te Su Spider-Man'i oynamaya çalışacağız. Bakalım, daha yeni yüklendi arkadaşlar. Ben de heyecanlıyım. Bakalım nasıl olmuş Spider-Man'in oyunu. Sackboy ne alaka? Neyse ya. Insomniac. Arkadaşlar. Marvel. Ne bileyim. Bu ne?
Up until about a year ago, my life was pretty normal. I lived in the greatest place ever, Brooklyn.
Miles konuşuyor.
Represent. Had two cool parents and loved all things science and superheroes.
Aa, Spider-Man.
Everything changed though, when my dad was killed in the City Hall bombing. I couldn't believe he was gone. But Peter Parker and his Aunt May, they were there for me. And so was Spider-Man, who I later found out was Pete.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Crazy, right? Then when the Devil's Breath crisis started, things got intense. It seemed like all of Spidey's villains were on the loose. I managed to do my part to help him out. And after all that,
Arkadaşlar, ben buraları geçeceğim. Boşuna zaman kaybı. Evet, start. Empty, empty, new game, new game. Bir tane hesap açalım buradan. Friendly falan yazıyor. Neighborhood. Start. Arkadaşlar, buralar geçilmiyor. I'm stuck copying Q Mo Miles. Thank you falan yazıyor. Hadi geçilmiyor buralar. Arkadaşlar. Bayağı da güzel ortam be. Arkadaşlar, buralar geçilmiyor bu arada, izlemek zorundayız.
Gracias, chico. De nada. That is so cool.
What?
I got you. Hey, thanks. No problem. Hey, you think you're gonna add that new Spider-Man too? The kid? Yeah, maybe. Original's just my guy, you know? Yeah, I know. Hey, is Teo's Bodega around here? Yeah, bright yellow sign down the block. Can't miss it. Thanks. Beautiful work, by the way. Maybe leave a little room for the new guy. Just in case.
Arkadaşlar 2 saattir bunları gösteriyor. Böyle bir yere girdim zaten.
The convoy.
Bu kim be? Biz miyiz? Yok ya. What? Başladı oyun. Ne oluyor be?
Happy holidays, Spider-Man.
R2 ile Woo!
Hey, Pete, headed your way. Did I miss the convoy?
Not yet. They're still securing a couple inmates.
Çak.
Bet it feels good seeing the guys who escaped last year going back to the raft.
Real good.
Aa, oraya gitmem gerekiyor.
That's an eyesore. Secure. As long as the octopus-related flaws have been fixed.
Let's hope. Okay, closing in on you.
Hoppala. Hop.
Be there soon.
Arkadaşlar ben bir Spider-Man hayranıyım bu arada.
Let Mom know I'll be late.
Hop.
Miles, yeah.
Aşağı.
Get the shopping in.
Hey, Mom. Yeah, but, the bodega was out of coconut milk.
Biz Spider-Man diğer
I had to get downtown.
Oh, okay.
halini indirmemiş miydik?
But avoid Midtown.
Bu nereden çıktı?
Prison convoy and traffic at night.
Oh, yeah.
Hoppala.
See you right there, Mom.
Arkadaşlar çok eğlenceli.
How does Pete even see that identity?
Sizin PlayStation 5'iniz varsa gidin indirin. Ya ben ne yapıyorum ya? Çok yanlış yerlere gittim ben. L hold R2. R Call the Waynes. Arkadaşlar ben dur bir haritadan gidebiliyor mu? Zoom. Arkadaşlar gidemiyoruz. Öyle haritadan. Az kaldı herhalde ya. Hoppala. Hop. Aman. Arkadaşlar abone olmayı da sakın unutmayın. Hoppala. Hoppala cuppala. Yaklaştık sayılır arkadaşlar.
Okay, be cool. Be cool. Helping Spider-Man protect a giant prison convoy? I can handle this.
Arkadaşlar ben bu arada bir şeyler bir şeyler deniyorum, oluyor vallahi.
3 in, 3 out. Be cool.
Oraya bir benim uçmam yok mu? Aça! Çok güzelmiş bir etraf. Tırmandık tırmandık ve geldik.
Pete, you here?
Just down in some rocket fuel.
Aa, gerçek Spider. Yok ya, bu Miles mı?
How are you drinking?
Very, very careful.
Yok ya, Spider-Man bu önümüze çıkan.
Okay, go time. Helix 2 en route with heavy payload.
Copy, Helix 2. We've got you on scope. This is a big operation.
Biz gidiyoruz arkadaşlar.
It's gotta be. Hundreds of felons escaped from the raft last year.
Bizi bu kim ya?
Now it's time to move them back in.
Arkadaşlar videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Police aren't taking any chances, especially not with our guest of honor. Getting a lot of interference here.
One of those guys who helped Doc Ock is in there?
Arkadaşlar buralar hiç geçilmiyor.
So, could be Vulture, could be Scorpion, could be someone bigger.
Hay maşallah.
And we got a problem.
Adamda gaz var be.
Hold back, Miles.
Yok, o anlamda gaz değil bu arada. Güçlü anlamda.
It's secure.
Oy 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 oy.
Counterweight invalid.
Çok güzel hareketler.
Rudder's unresponsive.
Adam ölecekti.
Miles, Miles, Miles.
Helix 2 is down.
Arkadaşlar.
Payload compromised. Response team dispatched. Sit tight, Helix 2.
Pete, I'm sorry, man. I didn't mean to.
It's okay. We got this. Just need to contain it before that happens.
Aha.
Hello, tiny spiders.
Arkadaşlar ben bunu biliyorum. Ben Spider-Man'i izlerken bunu biliyorum.
Miles, I've got Rhino, but you have to contain the escapees.
Right.
O adamlar ne lan? Hop. Çap. Ağzınıza burnunu kırarım ha.
Never gonna trust me on a mission like this again.
Nice work with the helicopter, kid. Real heroic stuff.
Hey, guys.
Aa, arkadan da saldırı geliyor.
Talk this through? Please? No? All right, then.
Hadi bakayım. Al sana ağzına ağzına tekme. Hadi bakayım.
Almost contained.
Arkadaşlar Güney de geldi bu arada.
Evet.
Nearly almost contained.
Nearly. Ben şimdi bir öldürmem ya.
Oyun kişilik oynanıyor mu?
Evet.
Öbür kişi ne olacak?
Now, I need to get this under control.
Arkadan biri saldırıyor. Hop Allah.
Büyük adam geldi şurada.
Seriously, you're AAA easy. Whole new career just waiting for you.
Yanlışlıkla bir şeylere bastım.
Honestly, kind of terrifying.
Hop. Ver bir o silahı.
Spider-Man'de şimdi böyle bir şey var mı?
Var. Seni öyle alırım bak. Böyle de kaçarım.
Not the phrase I use.
Hop. Nemere. Nara nara nara. Hayır. Siz kime saldırıyorsunuz oğlum?
Dünyayı yıktılar, dünyayı.
Siz kime saldırıyorsunuz? Arkadaşına vuracaktın. Bir kendine gel. Aa, kaçıyor biri. Kaçıyorlar.
Aha. Güney, biz bunu tanımıyor muyuz?
Aa, şey değil mi bu?
İsmini hatırlamıyorum ama.
Ben de. Ha, Dino.
Evet, Dino.
Yok R2 ve
Hop.
parti yapalım. Oradaki kişiler ilk defa Spider-Man gördü.
Nerede lan bunlar? Rhino escaped.
He, Rhino bir şey yaptı. Bak, Rhino'yu takip et.
Bak bak orada.
Rhino'yu kaybetme ki şey yap. Yoksa kaybedersin. Öyle galiba.
Hop gel bakayım Rhino. Gel lan sen.
Ha, evet.
Ay, ay hayır. Gel buraya sen.
Ben bu arada şu anda o Rhino'yu yakaladım.
Gel bakayım sen buraya.
90 metre falan uzaklaştık.
Hayır be, Rhino yine kaçtı. Oğlum. Hop point. Rhino gel bakayım sen.
Bence Rhino'nun attığı şeyleri ona atsak bize.
Ne?
Bize attığı şeyleri tutup ona atsak.
Olmaz. Aa, yakaladım yakaladım.
Ah, yakaladım.
Çop. Hop.
Tamam. Ona ağ atamıyor musun?
La. Ya ben ne yapıyorum?
Hayır, kaybettin. Gökay bak, burada hiç yere falan değme.
Ya ben ne yapıyorum ya? Rhino escape. Yine. Araba çarptı.
Abone olmayı unutmayın.
Hop. Geldim lan. Geldim bu sefer.
Feel real bad, man. Don't think like that.
Bu sefer kaçamazsın Dino.
We work together.
Geldim.
Speaking of, I just need your hand up here. Yeah.
Yakaladım yakaladım.
Rhino neden robot?
Robot değil ki.
Robot. Görmedin mi?
Okay, Pete. Yeah.
Bak.
Okey Peter.
Bak.
Ha, doğru. Tuttuk onu. Oha.
Uy. Rhino'nun içinde birisi var galiba.
Yapma.
Çünkü o kadar bir robot olamaz. Banka soyacak.
Kaç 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 kaç. Arkadaşlar ben kontrol ediyorum şu anda.
Nasıl?
Kontrol bende.
Aa.
Hop.
Lütfen.
Al bakayım.
Kafası uçtu.
Ağzına ağzına.
He, Rhino'nun şey robot ama içinde birisi var koskocaman.
Dino. Rhino. Aa!
You're ruining Christmas.
Spider-Man. Bir de sen iş yap.
Demin şuradaki Spider-Man demin insanı fırlattı.
Her şeyi ben yapıyorum.
Öbürü de bir araba.
Aç oraları.
He's a menace. Yeah, too soft. Low energy menace.
Aa, Noel
Too easy.
Adı J J
Baba.
He's a weak-minded.
J J. Ama adı J J J. J J J. J J J. Jo Jo Jo. J J J. O ne biçim iş?
Şu tarafa.
Rhino'yu takip ediyorum. Rhino kaçamazsın bu sefer.
Coconut milk. Try to find it. Been kind of,
Bu sefer kaçamazsın lan.
170'e gelmemiz lazım.
yeah.
Ben kaçamazsın demeden kaçamazsın.
Yoksa kaçıyor. Yok hayır, üst tarafta o.
Ben nereye gittim ya?
See ma. Te quiero mucho.
İyice karıştı bu ya.
Spider-Man'in hiçbir yeri kurtaramıyordu. Spider-Man, Spider-Man.
Spider-Man'in kendisi bir şeyler yapsın.
Spider-Man şu anda ezike dönüştü.
Here again.
Yani herkes diyecek ki Spider-Man çok kötü.
Hayır.
Spider-Man çok kötü. Yuh diyecekler.
We gotta bring him down fast. Yeah, what do we do?
Let us raise temperature.
Hayır.
Oh, bad, bad, very bad.
Hayır. Gaza geliyorlar.
Rhino öldü.
Pete, are you okay? No.
No, no, no! I'm okay. I've got it. Headed your way. Be ready. Okay. Yeah. Might need a minute.
Mile.
Gökay, Gökay kaç.
Hop. Bala. Hop.
Üçgen.
Ça. Ağzına vurdum.
Çinçan.
Hadi.
For the police. Maybe
Ağzına bir çakayım. Bir çakayım.
Maybe. Don't bring RPGs anywhere.
Hop. Bala. Hop.
Man, I'm trying to help you.
Bala.
More guys up top.
Vay. Tarıyorlar lan beni. Aa. Ya oraya nasıl gideceğim ben? Ha. Gelin bir bakayım siz. Arkadaşını tarıyorum. Continue. Bir combo var mı? Var tabii ki de. Hoppala. Ağzına tekmeyi yersin.
Getting hairy out here.
Spider-Man'e bulaşmayın.
Shooting it out.
Back up the police! I can hold out a little longer!
Hop.
Pete's counting on me.
Ça.
Gotta stop these guys.
Ağzına. Ağzına ağzına vururum. Gidiyor mu sandın ha? Gidiyor mu sandın?
21 dakika olmuş.
Tamam, bir şey olmaz. Hop. Hoppala. Ça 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 ça. Hop. Oha. Tutundum.
Rhino geldi.
Bir aynamız eksikti be. Bir aynamız eksikti. Ya. Sen kime dalıyorsun?
Rhino vs Spider-Man. Savaş alanında Rhino her yeri yıkarken Spider-Man onu durdurmaya çalışıyor. Hadi seni durduralım.
You good?
Çık çık.
Ağları falan atıyor, hiçbir şey durduramıyor.
Hayır Spider-Man. İyi misin? Peter.
Wake up. Wake up, wake up, man. Wake up, man.
This Spider-Man is broken. I would like to exchange for new one.
Sen bittin ulan.
This
Hayranımı öldürdün.
Hayır, yaşıyor. Kafasını oynattı.
Evet ama ölecek. Çok yaralı.
Ne oluyor be? Spider-Man'de
Özel gücümüzü kullandık ve çarpıldı adam.
Adama şöyle oldu. Tekme geldi ya da şöyle bir araba falan attı.
Venom mu? Hop. Venom Punch.
How am I even doing this? Electrocytes? Some kind of field induction?
Hop.
You survive while your mentor perishes. How
Aa.
And you're using water longer than
Al şunu at.
Hop.
You're not gonna keep pushing people around, Alexi. I'm not gonna let you hurt anyone else.
I am excited to see you die, small one.
Bir yerlere tırmanamıyorum. Hop.
Don't come after my friends. Or I'll come after you.
Hoppala. Ağzına. Ağzına ağzına yumruk. Hay maşallah, sen de ne kas varmış be. Ben bunları hoppala ça. Abu.
Bunu yerden yere atsan hiçbir şey olmaz.
Kare.
Hayır. Öleceğim.
Kemiklerini şu anda parçaladı.
Spider-Man parçalanmaz. Spider-Man adamdır.
Future, just need to try, man. No more
Miles da olsa bir adamdır Spider-Man'ler.
hair.
Hop sana fake. Hop sana fake.
A lot of people today, Alexi. Too many.
Venom Punch.
Kare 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 kare. Klik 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 klik.
Canım %49.
You know, man,
Hop.
Senin de maşallah ne canın varmış.
Ben bir ördek değilim. Sensin ördek.
Ördek mi dedi ki o sana?
if you just stay down, man.
Galiba. İngilizcem olmadığı için goose yazıyordu orada. Yani ördek. Hop. Ula. Hop.
Göz özel güç. Spider-Man çocuklar için çizgi filmi var. Disney Channel'da. Buradaki Disney Channel'daki Rhino direkt yakalanıyor. Ama buradaki neden yakalanmıyor?
<laughs> Çünkü buradaki daha da büyük hali.
Guys, wow, just <laughs> wow. Simon Krieger, head of R&D at Roxxon Energy. Pleasure to meet you.
You too. Sorry. I think our ball landed in your yard.
No, actually did us a favor. We just bought the place, we're planning to tear it down for a build. But looks like you beat us to it. I want to thank you, both of you.
Arkadaşlar.
Taking down Rhino? Solo? You are going places, bud.
Thanks, but he's still dangerous.
Krieger falan yazıyor.
Nah, we'll hold him for the police.
Bla bla bla.
You know, I always think these super troopers are overkill until something like this happens. Oh, duty calls. Hey, really great to meet you both. <laughs> Future's looking bright. Hello. Hey.
He's right. Let's clear out. Let the police do their job.
Yeah. Yeah, okay.
Bioelectricity. Wow. Gotta be honest, a little jealous.
Hey, look. I got nothing on the OG. Think we should run a test tomorrow? A little voltage analysis?
Arkadaşlar, buradaki Spider-Man gerçek Spider-Man'e benzemiyor.
Oh, man. Yeah, sorry. I've been meaning to tell you, I'm not gonna be around for the next few weeks.
Arkadaşlar, neyse bugünlük de
You some kind of I don't get?
No.
bu videomuzun sonuna gelin.
MJ's headed overseas for the Bugle and requested me as her photographer.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Kind of a working vacation for us.
Bay bay.